Yaz sezonu yaklaşıyor. Tabii yaz sezonunda hepimiz tatil yörelerinde özellikle halk plajlarını temiz görmek isteriz. İşte Foça Belediyesi bu amaçla yola çıktı ve yaklaşan yaz sezonu öncesi hazırlıklarını tamamladı. Foça Belediyesi ekipleri halk plajlarını temizledi ve ilçenin çeşitli bölgelerinde çiçek dikti. Otlar biçildi, inşaat atıkları toplandı, sahiller temizlendi. Foça yaklaşan yaz sezonuna hazır. Foça Belediyesi Fen İşleri ekipleri halk plajları ve sahillerde temizlik çalışmalarını tamamladı. Kumsallardaki kum kalitesi artırıldı. Ekipler rutin temizlik çalışmalarını da sürdürüyor. Tüm cadde, sokak ve sahillerdeki bordürler boyandı, çiçekler dikildi, belediye bünyesinde dönüşümlü malzemeden üretilen sahil oturma gruplarının sayısı artırıldı. Foça Belediye Başkanı Gökhan Demirağ, Foça'nın en önemli turizm merkezlerinden biri olduğunun altını çizdi. Başkan Demirağ, ilçede yaz sezonu öncesi tüm gerekli çalışmaların yapıldığını da belirtti ve herkesi Foça'ya davet etti.